Yeni başlayanlar için Scala programlama serisinin dördüncü videosunda sınıflar ve kalıtımlara göz atacağız. Daha önceki bölümlerde fonksiyonel programlamaya giriş yapmıştık. Bu bölümle birlikte nesneye yönelik programlamaya da giriş yapacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet, her zamanki gibi yeni bir worksheet yarattım. Şimdi Scala'da bir dosyanızda, bir Scala dosyanızda birden fazla class tanımı yapabiliyorsunuz. Java'daki gibi her class için yeni bir dosya yaratmanıza gerek yok. Basitçe class tanımı için class keyword'ünü kullanmanız yeterli. Buradaki duck class'ı basitçe içerisinde herhangi bir değişken olmayan boş bir class. Eğer class'ınıza yeni değişkenler tanımlamak istiyorsanız yapmanız gereken parantezleri açıp içerisinde veri tipinizi, yani val ya da var şeklinde tanımlamanız, değişken tip isminizi ve tipinizi vermeniz yeterli. Bu Mallard Duck class'ı aslında para kod bloğunu açmadan da bir class haline gelmiş oluyor. Bir obje yaratabiliyorsunuz bununla. Sadece içerisinde name değişkeni oluyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir constructor yok. Getter, getter setter metotlarımız yok. Scala bunları, bu boilerplate kodları bizim için hallediyor. Yep. Ee, yine kod bloğu açtığınız zaman aslında um, constructor'ınız şu kod bloğundan sonra başlıyor. Yani değişken tipinizle birlikte sizin constructor'ınız başlamış oluyor. Yine kod bloğunuzun içerisindeki her şey aslında constructor'ınıza dahil olan kod, e, kodlar olmuş oluyor. Yani isterseniz değişken tanımı da yapabiliyorsunuz. Bu val color e, değişkeninizi buraya da taşıyabilirsiniz. Ancak burada bir if else e, kodu olduğu için e, bu şekilde de e, bir tanımlama yapabilirsiniz. İsterseniz kendi fonksiyonunuzu tanımlayabilirsiniz. Yine bir e, değişken tanımı var. E, hatta extend ettiğiniz class'ların e, metotlarını override edebiliyorsunuz. Onun için override keyword'ünü kullanmanız yeterli olacaktır. Şimdi ben bunu bir çalıştırayım. Loglarımızı görelim. E, duck metodunun herhangi bir e, değişkeni olmadığı için, herhangi bir toString'i de olmadığı için direkt kendisine basıyor. E, burada special duck e, objesinin yaratılmasını göz atacağız. Şimdi evet, ben bir name e, değişkeninin e, değerini verdim. Ancak bu gitti. Bu kod bloğundaki bütün satırları tek tek çalıştırdı aslında. Yani inside the constructor logunu görüyorum. Color tanımının içerisindeki logo görüyorum. Daha sonrasında ikinci bir println logunu görüyorum. Daha sonrasında surname'i görüyorum. Daha sonrasında e, Yapmış olduğum fonksiyon tanımının logunu da görüyorum. Aslında hepsini tek tek çalıştırıyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki konu var aslında. E, farklılık gösteren iki konu var. Birincisi, değişken tipimi ben val ya da var yapabilirim demiştim. Eğer var yaparsam ben name değişkenimin değerini değiştirebilirim. Daha önceki e, videolarda da bildiğiniz üzere. Val yaparsam bunu artık değiştiremem. Çünkü val yaptığım zaman bu benim için immutable bir değişken olmuş oluyor. Aynı şekilde bunu kapatıyorum. Eğer ben private bir e, değişken istiyorsam e, değişkenimizin başına private yazmak zorundayım. Eğer private yazmazsam bu değişken benim için public bir değişken. Yani bu kod bloğunun dışında erişilemez bir değişken. Gördüğünüz gibi toString metodu, şunu biraz sağa çekeyim. ToString metodu color değişkenine içeride erişebiliyor ancak dışarıda erişemiyor. Private public ayrımı bu şekilde. Yani public yazmama gerek yok. Ayrıca zaten kızıyor. Öyle bir keyword'üm yok. Ama private yazabilirim. Eğer ben özel bir constructor yaratmak istersem, yani Java'daki gibi bildiğiniz üzere birden fazla constructor yaratabiliyorduk. Özellikle birden fazla em, değişkenim varsa bir class'ta farklı kombinasyonlarda e, constructor'lar yaratabiliyordum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Onun öncesinde constructor'ımı private yapmam da mümkün. Yani ben öyle bir constructor yaratıyorum ki dışarıdan erişilemez, içeriden erişilebilir. Bu nasıl oluyor? Ee, yine Flamingo isminde bir class'ım var. Private bir constructor'ım var. Um, keyword'ü private. Bunu yaratmak istediğim zaman örneğin şu satırı kopyalayayım. The Flamingo iki diyeyim. Ee, karakter yerine name değişkenini vermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi e, I D E M bana kızmaya başladı. Çünkü ben Flamingo'nun name'li olan name değişkenli constructor'ına dışarıdan ulaşamam. Sadece içeriden ulaşabilirim. Private constructor farkı da bu. Bunu siliyorum. E peki kendi özel constructor'ımı nasıl yaratıyorum? Onu da ee, yine fonksiyon tanımı yapıyorum. Yapmam gereken, bildiğiniz üzere Java'da bunun için class'ımın ismini yazıyorum. Def ya da işte public e, flamingo diye gidiyordu. Burada yapmam gereken this Özel keyword'ünü çağırmam. This dedikten sonra artık yeni bir constructor tanımı yapmaya başladım. Um, val ya da var e, farkı yap yani tanım yapmıyorum. Direkt değişken ismi, tipini giriyorum. Şimdi bu kendi constructor'ımda her zaman birinci satırım diğer constructor'ımı çağırmak olmalı. Ve bundan sonra da herhangi bir e, kod olmamalı devamında. Bildiğiniz, bildiğiniz üzere Scala'da son satır sizin geri dönüş değeriniz. Eğer ben bu özel, daha doğrusu özel değil mi de hmm, farklı e, constructor'ında bir e, logic çalıştırmak istiyorsam yine bu this'i çağırdıktan sonra bu this aslında benim private constructor'ıma gidiyor. İstiyorsam, eğer bir logic çalıştırmak istiyorsam this'i dedikten sonra, this e, metodunu çağırdıktan sonra e, parantezler içerisinde e, buradaki gibi if else logic'ini çalıştırabilirim. Burada e, basit bir karakter kontrolü var. L ise little man, e, e, name'e little man ata, B ise bird, bit bird ata, D ise anonim ata diye ufak bir logic var aslında. Bunu çalıştırdığım zaman e, bu objenin ismi e, little man oluyor. O da şu şekilde e, new flamingo dediğimde bu karakterli olan constructor buraya gidiyor. Buradaki if bloğunu çalıştırıyor. Karşılık gelen değişkeni, değeri e, private constructor'ı atayıp geriye bana flamingo objesi dönüyor. Ve bu saatten sonra benim flamingo objemin ismi buradaki name oluyor. Peki rengi ne oluyor? Ona da bir bakalım. Tabii ki red oluyor çünkü burada da bir if bloğu var. Little man ise red man. Çok basit. Peki objeler arasındaki eşitlik durumu nasıl e, inceleniyor? Onu da hızlıca göz atalım. Burada iki tane objem var. Worker class'ına ait. Aynı name ve age value'larına age value'larına sahip. Ee, basit bir şekilde Claudio eşittir another Claudio dediğim zaman Geriye bana false dönecektir. Çünkü fark ettiğiniz üzere birinci Claudio ile ikinci Claudio farklı pointerları point ediyor. Bunlar obje olduğu için ikisi memory'de farklı yerlerde tanımlanıyor. Peki Java'dan da aşina olduğunuz üzere ben kendi equals metodumu yazamaz mıyım? Yazabilirim. Ee, klasik bir fonksiyon tanımı yapıyorum. Bir tane obje alacak içerisine. A olsun. Geriye boolean dönecek. Basitçe yapacağı şey şu. Objemin name'ini al. A'nın name'i eşit mi diye göz at. Ve equality'den bahsettiğimiz için bütün obje değerlerin eşit olmasına bakacağız. Yine objemin age değerini al. Verdi, verilen objenin age değeriyle karşılaştır. Basit bir örnek. Şimdi bunu çalıştırdığımda bir hatayla karşılaşıyorum. Diyor ki value name is not a member of worker. Yani bu this nokta name mi um, constructor'ın içerisinde tanımladı, tanımadı. Sebebi de ne? Şu. Bildiğiniz üzere diğer e, class'larımızda val ya da var dedik. Eğer ben hiçbir şey söylemezsem, yani eski hale bırakayım. Direkt isim, yani name ve age gibi değişken isimini verip tiplerini verirsem bu en basit haliyle bir class tanımı olur. Ama bunu böyle söylersem burada da örneğinde gördüğünüz üzere ben bir daha bu yaratıldıktan sonra e, bu değerlere ulaşamam. Bu yaratılır ve silinir. Ulaşabilmem için var ya da val yapmam lazım. Arasındaki fark bu. Evet, val ya da varsız da class tanımı yapabilirsiniz. Ancak class içerisinde bu değerlere ulaşamazsınız. Val yaptım değişken tiplerimi. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer herhangi bir hatayla karşılaşmadım. False döndü çünkü hala şey, e, eski equals geçerli. Direkt equals kendi metodunu çağırıyorum. Diğer objemi veriyorum.
Ve kendi equals metodumu yaratmış oldum. Yaptığı şey değerleri karşılaştırma. Evet, class tanımları bu şekildeydi. Ee, hızlıca extend yani kalıtım özelliğinde bakalım. Evet, e, kalıtım konusu için de ayrı bir e, Scala dosyası yarattım. Diğer dosya biraz fazla şişmişti. Hızlıca bahsedeyim. E, yine basit bir duck class'ım var. İki tane daha bundan extend edilen Mallard Duck ve Rubber Duck isimli iki tane daha class'ım var. Şimdi e, Mallard Duck ve Rubber Duck, Duck class'ının child class oluyor. Duck da parent class oluyor. E, eğer bir class başka bir class tarafından extend ediliyorsa bütün özelliklerini extend edilen class'a geçirir. Yani bu şu demek. Benim için duck class'ı bütün özelliklerini Mallard Duck e, class'ına geçirmiş oldu. Eğer ben em, direkt duck class'ının objesine e, hangi instance'a ait olduğunu kontrol etmek istersem sadece duck için olanı true dönecek. Child class'ı için olanı false dönecektir. Çünkü em, bu sadece parent class olduğu için sadece kendisini bilir. Ama aynısı e, child class, child obje için geçerli değildir. Yani um, Mallard Duck objesi aynı zamanda hem duck objesidir hem de Mallard Duck objesidir. Yani bütün parent class'ın bütün o özelliklerini içerisinde barındırır. Kalıtım alır. O yüzden zaten kalıtım diyoruz. Kalıtımlarını geçiriyor. Şimdi bu e, duck e, class'ları içerisinde herhangi bir değişken olmayan class'larda. Eğer e, bir değişkenim varsa ve bu değişkenli class'ın başka bir yerde extend ediyorsam başka bir class'ta yapmam gereken yine bir parent class tanımı yapıyorum. Class tanımını zaten bir önceki videodan da biliyorsunuz. Val hero name string. İçerisine bir tane de e, fonksiyon tanımı yapıyorum. Println yapan. Şimdi Sword Hero class'ı Hero class'ını extend ediyor. Ama extend derken constructor'ını çağırmak zorunda. Burada Java'dan biraz farklılaştık. E, ben parametre olarak aldığım hero name'i direkt hero class'ına gönderiyorum. Şimdi aradaki fark neydi? Bir önceki videoda da hatırlayacağınız üzere class'ı açayım. Eğer ben val değil val ya da var tipini vermeden çalıştırırsam o değer benim için o class'ın içerisinde ulaşılamaz demek oluyor. E ben niye burada böyle bir şey yaptım? Çünkü hero name benim için aslında Sword Hero'nun bir parçası değil. Hero class'ının bir parçası. O yüzden buraya val ya da var dememe gerek yok. Kullan yani buna ait olan bir e, değişken değil.
Yani memory'de ekstradan yer açmamış oluyorum. Aynı şekilde Archer Hero kendi e, yine istediğiniz gibi verebilirsiniz tabii bunun adı. İlla aynı olmak zorunda değil. Eğer aynı yaparsanız şöyle bir sıkıntı var. Aynı ismi veremezsiniz. Ama burada verebilirsiniz. Sadece aynı ismi veremiyorsunuz. Aradaki fark bu. Ee, kendisine ait bir tane ayrı bir e, değer tanımı var. Yine extend ediyor. Ve kendisi e, parent attack metodunu e, override ediyor. Bir önceki videoda da bunu görmüştük. E, hız iki tane obje yaratıyorum. A hero, diğeri de diğer hero. E, çalıştırayım. Bahsettiğim gibi is instance of'lar e, Mallard Duck için true dönüyor. İkisi için de. Şimdi çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi benim Sword Hero'nun herhangi bir toString olmadığı için direkt e, default'ta gelen toString metodunu çalıştırıyor. Archer Hero'nun da var. E, metodu e, objeyi yarattığım zaman direkt toString metodunu çalıştırıyor. Şimdi eğer ben Sword Hero'nun atak metodunu çağırırsam e, şurada bir pattern'i yanlış yazmışım. E, bu and değil, dolar işareti olacak. Evet, bunu tekrardan çalıştırayım. E, direkt parent'ın e, şeyini çalıştırıyorum. Atak metodunu çalıştırıyor. Eğer ben Archer Hero'nun atak metodunu çalıştırırsam bu sefer kendi atak metodunu çalıştıracak. Çünkü onu ignore ediyor. Override ediyor. ToString'deki gibi. Yine hero name'im um, burada fark ettiyseniz farklı bir hero name gidiyordu. Yani aslında farklı bir değişken ismi gidiyordu. Ama ben hero name olarak ulaşabilirim. Çünkü bu hero name parent'ımın bir parçası. Aynı şekilde ee, Sword Hero'nun da hero name'i aslında buradaki hero name değil. Yani buradaki değişken değil. E, isimler karıştı. Parent'ının değişkeninin değeri geri geliyor bana. Ee, geri kalan bütün e, diğer object oriented dillerden bildiğiniz e, inheritance özellikleri Scala'da birebir aynı şekilde devam ediyor. Sadece e, extend ederken ufak bir farklılık var Java'dan. Özellikle Java'dan. Dördüncü videomuzun sınıf ve kalıtım konuları bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.